Bugün okyanuslarda süzülen devasa bir güç var. Uçak gemileri. Ama gökyüzünü denize taşıyan bu dev makinelerin hikayesi aslında yüz yıl önce başladı. bin dokuz yüz on sekizde İngiltere, tarihin ilk uçak gemisi H M S Argus'u suya indirdi. Bir gemiden havalanan ilk savaş uçağı o dönemde devrim niteliğindeydi. İkinci Dünya Savaşı geldiğinde uçak gemileri savaşın kaderini değiştirdi. Japonya'nın bin dokuz yüz kırk birde Pearl Harbor'a düzenlediği ani saldırıda gemilerden kalkan uçaklar A B D donanmasını hazırlıksız yakaladı. Bu saldırı uçak gemilerinin gücünü tüm dünyaya ilan etti. Ancak bin dokuz yüz kırk ikideki Midway Savaşı her şeyi tersine çevirdi. Amerikan uçak gemileri Japon filosunun kalbini vurdu. Denizaltılar değil, topçu gemileri değil, havalanan uçaklar, dev zırhlıları birer birer batırdı. Bu savaş, uçak gemilerinin artık denizlerin yeni hükümdarı olduğunu gösterdi. Sonra nükleer çağ başladı. bin dokuz yüz ellilerde U S S Enterprise gibi nükleer enerjiyle çalışan uçak gemileri devreye girdi. Aylarca yakıt ikmali yapmadan görevde kalabiliyorlardı. Artık bu gemiler sadece savaş değil, güç gösterisiydi. Bugün A B D'nin on bir aktif uçak gemisi var. En popüleri U S S Gerald R. Ford. üç yüz otuz yedi metre uzunluğunda yetmiş beş savaş uçağı taşıyabiliyor ve elektromanyetik sistemle uçakları fırlatıyor. Ama yarış kızışıyor. Çin, Hindistan ve belki de yarının başka güçleri. Okyanus hala sessiz. Ama üstünde yüzen bu çelik devler bir şeyler söylüyor. Sence gelecek bu yüzen şehirlerde mi yazılacak?